Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Ironcamp yarış günü. Hazırlandık. Şimdi T1 değişim alanına gidiyoruz. T1, T2, T2 alanına. Herkes orada zaten. En son giden benim. Bakın ortama. Oo. Bildiğin Iron Man. Oo, herkes iddialı.
Abi ne var ya?
Oo, wetsuit'le mi giyiyorsun sen abi?
Bu wetsuit'ü gösteriyorum. En iyi marka bu.
Ha.
Benim aynı zamanda sponsorum Sailfish, G-Range. Tavsiyede bulunuyoruz o yüzden. Hani tabii yoksa
Ha, o derece diyorsun. O derece girelim diyorsun yani.
Ben de Beti Design'ı tavsiye ediyorum ben de.
mecburen abi.
Böyle sıradan başlayalım o zaman <laughs> sponsorlar şeyi. <laughs> Evet. İşte yılların... Ben bisikletimi Kutluhan'ın yanına koydum.
Tabii ki.
Çünkü ben geldiğim zaman bu bisikletin hiçbiri olmayacak. <laughs> Bunlar yüzmeden ilk çıkacağı için <laughs> biz böyle boş kalacak burası. Bu kim? Oo, bu da sistem.
Tamam.
Sistem zaten buraya da çanta manta koymuş ya.
Kazamız mübarek olsun moruk.
İşte
Şampiyonlar birbirlerine
yarışmacı ruhu budur işte arkadaşlar.
Kazamız mübarek olsun. En iyi olan
kazamız olmasın ya.
Kazamız değil la, kazamız la.
Kazamız olmasın. Gaza.
gazamız olsun.
<laughs>
Siz yanlış anladınız. Gaza dedi zaten.
Evet, nazar değmesin. En iyi olan kazansın.
Maşallah. Evet.
Aa.
Sen kazan sistem.
Anlatabiliyor muyum? Yok yok. Ben gönlüm senden.
Ben iyisin. <laughs>
Abi duyduğuma göre sen çok iyiymişsin.
Yok değilim abi.
Bisikletin de zaten her türlü şartlara uygun. Hem aeroya hem triatlona.
Evet. Yok o gidiyor zaten. Ben çevirmiyorum abi.
Ya abi olur mu ya? Gördük, çok iyisin maşallah.
Yok yok, ben hepimiz iyiyiz. Hepimiz iyiyiz.
Yakimovic burada. Biraz rakip gibi bir şey ama idare eder yani.
Evet, dikkat edin, adama bakın.
Evet.
Evet, sistemi yemeye geldim buraya.
<laughs> Allah aşkına yarıştığım adamlara bakın.
Sırf o yüzden buraya geldim, evet.
Hepsinin yarısına geliyorum ben ya. Ayıp ya.
Ya.
Ayıp, günah ya. Yaş kategorisinin yanında bir de boy kategorisi yapsalar ya. <laughs> Bence çok yanlış bu ya. Adam ısınıyor. 2014. Ha?
Sakatlanmamak için ısınmak lazım.
Tabii. Şart. Hemen hoca olduğu için de buradan <laughs> bilgiyi de veriyor. <laughs> Ben şu hareketi yapamıyorum lan. <laughs>
Pazar bulunmuyor ama şu an mesela.
Yok baba ya.
Evet, yavaş yavaş başlıyoruz. <laughs> İşte bu kızlar da bize yardım edecekler. Sularımızı verecekler. Karpuz da mı vereceksiniz? İşte yarışta karpuz bile var. O madalyalarımız. Kupalar.
Story begin, we're going out
Daha ne olsun, daha ne olsun.
Bayraklar olacak. Onları salladığında o dubayı çizgiyi geçmeden bisikletten inip bisikletinizi buraya taşımaya başlamanız lazım. Kimse bisiklette buraya gelmesin.
Evet, son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz. 2, 1. Arkadaşlar şu anda yarıştayız. Şimdi anca nabzım toplandı, yokuşlar falan vardı. Bu böyle şey bir yarış. Tam olimpik değil mesafeler ama güzel bir deneme yarışı. Keyifli bir, eğlenceli bir yarış yani. Kampta sürekli işte her kampta bir tane oluyor böyle. Yarın da aquatlon yapacağız. Süper bir rüzgar var arkadaşlar. Bir de kamera tam sağlam değil, arada düşüp duruyor, onu düzeltmem gerekiyor. Şu anda da 12 kilometre oldu. 18'den geri döneceğiz.
No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day.
No, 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 I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, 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 I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No.
Evet arkadaşlar. Koşuya başladık. Rotada biraz sapma yaptım. Gireceğim yerden giremedim. Şimdi burada insanlar yüzerken bizim burada 6 kilometrelik bir yarışımız var. Evet arkadaşlar. 1.6 kilometre oldu. Nabzım yavaş yavaş düzene girmeye başladı. Şimdi normal tempoma dönüyorum. Evet. Sıcak için gerçekten çok iyi antrenman oluyor. Damlaları görüyorsunuzdur herhalde bakın. Onların hepsi ter arkadaşlar. Bir de sıcaktan ziyade insanlar burada yüzüyor ya. O daha beter. İşkence. Şu anda 4.15 pace.
No, no.
Ha. Evet arkadaşlar. Ha? Ha? <laughs> Bravo. Evet arkadaşlar. Yarışı bitirdik. Biraz sonra ödül töreni var. Üçüncü oldum. Çok sıcak ama. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak. Oh, bir denize gireyim ben. Sonra ödül töreni varmış. Orada çekeriz. Russo birinci. Barış ikinci.
Beraberiz.
Evet. Ben hep Barış'ı görüyorum. Barış birinci birinci diye ikinci sanıyordum ben kendim ya. <laughs> Çünkü federasyon yarışlarında hep Barış birinci oluyordu.
<laughs> Birinci kim?
<laughs> Tamam.
Birinci kim diyor.
<laughs> Aa, süpersiniz arkadaşlar. Bu sıcakta vallahi süper.
Geliyor bayramını çek, bayramını çek, bayramın geliyor.
Evet, Sinan abi de geldi. Nasıldı abi?
Güzeldi.
<laughs> Sıcaktı abi, sıcaktı.
Hafif sıcaktı ama iyiydi. Sıcaktı.
Hafif hafif değil abi. Bayağı sıcak.
Eksik yüzenler çoktu.
Ha? Yok, var var, çoktu çok.
Eksik yüzenler çoktu. <laughs>
Çalkalayayım mı?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Fatih'i yürekten tebrik ediyoruz.
Evet, üçüncü olmuşum. Evet.
Üçüncü olduğu hakkıyla.
Çok güzel bir yarışlar. Ya gerçekten arkadaşlar bu antrenman yarışları 10 numara 5 yıldız oluyor. Ben burada şeyi denedim işte. Sen dedin ya abi bir şey sıcak olacak diye.
Evet.
Onun için sonuna kadar koştum ve düzgün pace'imde koştum.
Harika.
Yavaşlamadım da ve 10 numara antrenman oldu yani.
Biz de seni yürekten tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Triatlona verdiğin katkılardan dolayı da ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler abi. Teşekkürler, sağ ol, sağ ol.
Buyurun efendim.
Teşekkürler. Yani nasıl amatör daha öpmeden kupayı aldım hemen.
Evet.
<laughs> Evet, gerçek şampiyonlar burada. Yine bize sürekli su verdiler. Yine sen neye giriyorsun ya? <laughs> Yine böyle 10 numara hizmet yemin ediyorum.
İyi yap.
Bravo, teşekkür ederiz.
Niye bunları kaç gün
Evet. Yarıştan, antrenmandan sonra hemen recovery işi arkadaşlar.
Biz azminden dolayı tebrik ediyoruz. Normalde bu kategorimiz yok. Onları bugünlere getirenleri çok çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Kendilerini de tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun. Başarılar.
Bravo gençler.
Numan çek!
Bravo. Hadi son tur hadi.
Son bravo be.
Evet arkadaşlar. Yarıştan sonra şey yaptık. Dinlendik bayağı. Şimdi akşam koşusuna çıkıyoruz. Hafif bir 10K yapacağız. Ya da 8K bilmiyorum. Böyle ama easy pace koşacağız. Evet.
No, I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never forget that day. No, no, there. No, I'll be there. No, I'll never forget that day. No, no, never.
Akşam koşumuz da bitti. Tam 1 saat 8.8 kilometre 6 pace'te koşmuşuz. 6.22. Oh. Hey, kim varmış burada? Bravo.
Ben bugün nöbetçilik tutuyorum.
Aferin sana, nöbetçimiz de burada. Nasıl? Koştun mu bugün?
Hayır, koşamadım.
Ne yaptın?
Bugün nöbetçilik tutuyorum.
Nöbetçilik, tamam. Çok güzel nöbetçi. Bravo.
No, no. Merhaba arkadaşlar.
Salih hocama teşekkür ederiz.
Canın sağ.
Gerçekten her triatlet, her sporcuya gerekiyor arkadaşlar bunlar, değil mi?
Evet.
Evet.
İstanbul'da görüşeceğiz.
Yogo yapın, yogo.
Yogo. <laughs>
Bugün de bitti. Sabah yarışımızı yaptık. Peşine. Öğlen bayağı dinlendik bugün. Biraz tatil gibi oldu. Biraz lak lak yaptık. Akşam da son böyle bir koşumuzu yaptık. Yarın akuatlon yapacağız. Burada 100-150 metre yüzüp geleceğiz. Sonra 1 kilometre koşup geleceğiz. Bunu takım halinde üçer kere yapacağız. Yarın onu da çekeceğim. Evet, güzel olacak o da. Şimdi yemeğimizi falan yiyeceğiz. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hadi yarın görüşürüz.